Bugün sizlerle birlikte pet takası yapacağız. O zaman hemen geçelim. Koş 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 koş. Arkadaşlar ben partiye falan gidebilirim. Şimdi. Aa, kardeşim geldi. Hoş geldin.
Ayrıldık.
Of, sesin daha düzgün söylesene.
Vallahi.
Arkadaşlar ben kardeşimin geçmeye çalışıyorum. Önceki videomuzda kendime hesabımı tanıtmıştım ya. He, o zaman da o kanala 41 abonesi var.
Hesap mı sat? Hesap mı satıyor?
Evet, hesap satabilirim. Sakın bu hesap olacağını sanmayın.
Benim hesabım var.
Elvin diye birisi bana istek atmış.
Benim hesabım var.
Elvin, teşekkürler ama ben maalesef ki veremem. Üzgünüm. Üzgünüm yazalım. Üzgünüm.
Benim hesabım yoksa başka hesap mı?
Evet. Başka hesap. Üzgünüm. Yapamam. Ne diyorsun lan? Allah'ım ya Rabbim, video oyunun olduğunu bilmiyor hiç kimse ya. Lan benim yürüyüşüme ne oldu? Şimdi arkadaşlar ben pek... Arkadaşlar sizce bu Watchful ayıcığını vereyim mi? Hira. Hira'ymışım. Allah Allah. Ona ancak şunu verebilirim. Canım benim, inşallah verebilirsin ama bilmiyorum. Umutlum. Nasıl vereceğim mi?
Az önce benim ayağıma cam battığı için sesim böyle. Zeynep.
Az önce. Neden? Neden?
Valla
Neden? Neden?
cam bir tane ayağıma girdi öyle.
Video oyunu ama. Video oyunu. Video game. Arkadaşlar şimdi sizinle İngilizce konuşacağım. Please, I don't want this. Video game. Yes, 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 yes. Yes. Saat 12 falan mıydı? 12.
Televizyon. Televizyon nasıl yazılıyordu lan? Üzgünüm. Yapamam. Üzgünüm. Sorry. Olur. Buna ancak olur diyebilirim. Yani verirse şaşırırım tabii ki de. Evet. Pumps istiyor. Maalesef bende Pumps yok. Ayıcık hayalim diyor. Allah Allah.
Bu arada Pumps ayıcık tarafından Pumps vermek kötü.
Evet.
Verirsek de dolandırılmış hissederiz.
Evet. Bakalım canım benim. Bakalım bakalım bakalım. Var mı sende bu birlik ayıcı? He, ona veririm. Ona şunu veririm. Du, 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 du. Bunu veririm. Oo. Pes etme ama ben sana şunu veririm vallahi. Vallahi şunu veririm. Kesin veririm. Tabii ki. Neden olmasın? Vallahi vermez gibi düşünüyorum ama. Vermez bence. Verirse kabul eder yani. Ne tabii ki de. Bakalım ne yazacak. Üzgünüm, yapamam. Tamam, ha yanlışlıkla yapmış. Verelim bunu. Tamam, veririm yine de. Tabii ki veririm. Yani veririm. Kendisi verecekse veririm. Çünkü şunun için değer bence. Şunun için değer. Şunun için değer. Tabii ki de. Okey. Okey. Tabii ki de. Hadi çok heyecanla bekliyoruz. Bakalım verecek mi? Vermeyecek. Bence kesin verecek. Çünkü lütfen. Uy, aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi Sonic, Umut, Defne, Deniz. Ne diyor? Kaç tane isim yazdın lan? Video oyunu 12, telefon. Headphone. Ne headphone'u lan? Video oyunu 12. Telefon. Headphone. He, ayıcık istiyor. Dur. Ya oğlum çıksana. He, çıktım sonunda be. Çok güzel petlerim oldu. Çok mutluyum.
Oha ya, vermem. Bekle. Ona şunu veririm. Nerede lan bu? Şu ve bu. Ancak bunları veririm. O kadar yani. Ona da ancak bunu veririm. Aha, kabul etti valla. Ben de şu siyah. Tabii ki de reddedersin. Aha. Aha. Tamam. Lütfen. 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 Bende yok. Pams bende yok. 12. Video game. Bu ses ne lan? 12. Video game. Telefon. Tamam. Şu şeyi ver. Ben sana ayıcık. Ondan sonra şunu. Ondan sonra şunu. Dokitimi. Ah, olur. Bekle. Ayıcık. Dur bekle. Öf, vermedi ya. Ana, bu ne lan? Neyse arkadaşlar, ben hemen bir parti bulup geliyorum. Nerede bakalım? Evet. Hemen bir parti buluyorum ya da evimde falan parti falan verebilirim. O zaman hemen partiye gidip geliyorum. Arkadaşlar maalesef video çok fazla uzun olamadığı için belki part 2 yaparım. O zaman hoşçakalın. Bay bay Cinnamoroll'larım. Kendinize çok iyi bakın. Hatta videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone, abone, abone.